Hedefe kaç dakika kaldı teğmenim?
Yaklaşık yarım saatimiz var komutanım.
Komutanım indikten sonra da yaklaşık bir saat yürüme mesafemiz olacak.
Biz bir yere inelim de o mesafeyi 20 dakikada alırız. Öyle değil mi Durmuş? Ha?
Evelallah komutanım. Siz emredin, gerekirse uçarım ben.
Aynen öyle. Teğmenim ne oluyor?
Yoğun ateş var. Bu şartlar altında daha fazla ilerleyemeyiz komutanım. Komutanım ne yapacağız?
En yakın güvenli yerde indir bizi teğmenim.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim hemen bir güzergah belirleyelim.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, bu güzergah güvenli. 8 saatlik mesafe. O da işler yolunda giderse. Bu güzergah ise dağ yolu. 3 saatlik mesafe. Ama güvenlik konusu sıkıntılı.
Konuşmaya bile gerek yok. Dağ yolundan gidiyoruz. Kaybedecek vaktimiz yok. Haydi beyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.